Makine çektim işte.
Ha.
Benim videom yok abi. Abinin videosu olsun bari.
Ee.
Alabiliriz. Çarpmaya takalım onu.
Olur mu çarpma?
Tabii ya.
Çarpma varsa he mantıklı ha, kalın iple.
Abi halleder ya kepçeci.
Yok abi o. Abi bizim abi sakmazsa o balık giderdi ama. Abi.
Yok bu o kadar büyük değil.
O kadar büyük değil de.
Olmaz olur mu ya?
Beni yanlış anlama.
Yok o kadar değil, değil, değil onun kadar değil.
<laughs> Çok güzel oturdu.
Kamışı kırarsın.
Kaç bakalım, kaç bakalım.
Kırılmaz kamış.
Kırılmaz, kırılmaz, kırılmaz. Kaç.
Evet.
Calaskara alırız bunu, calaskara alırız bunu.
Abi de.
Dur abi dur. Yavaş. Acelesi yok dur.
Göründü mü abi?
Yok yok.
Bu çok kafa atmadı ama inşallah büyüktür.
Atıyor.
Atıyor mu?
Abi önce çıkacak ondan sonra. Çıkacak bir daha kaçacak.
Abi ikiniz toplanıp adama bir kepçe alıyoruz bak. Sizin için sarkacak yine.
Çarpma değil, çarpma.
Oo bayağı güzel.
Oha, çok.
Dur.
Çok güzel. Büyük değil lan.
Dur. Dur abi.
Şuradan.
Ya ben düşme.
Dur hele kenara kaçın da ben bir rahat rahat şunu.
Onun yanına girişmeyin, girmeyin onun yanına. Yanına girmeyin, rahat hareket edin.
Abi şey de bassın. Çarpmayı da bassın.
Yavaş düşeceksin.
Abi ayağınca.
Düşecek.
Yok lan düşme, düşme oğlum.
Dik kaldır dik.
Dikkat da geri kaçın. İleri al, ileri al.
İleri doğru çeksene.
Biraz ileri al abi.
Şimdi gevşek biraz, gevşek biraz geç. Oğlum ciddi gergin tutma, tutma.
Tutmamışım ya. Gergin değil ya. İpi salmış.
Karnına bas abi. Karnına bas.
Tak abi. Yavaş. Tak değil mi?
Abi tam geçmedi o.
Girmedi.
Girmedi o.
Bir daha tak.
Yavaş gözünüze çarpma.
Dur, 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 dur.
Şey ya dikkat edin.
Cik takıldı, cik takıldı ona ya.
Olmadı, iyi oturmadı, iyi oturmadı. Dur.
Cigin kepçeye taktın.
Ha gitti ya.
Gitti.
Hı.
Çok da büyük bir arkadaş ya. Girmedi o kadar.